Yakala yakala yakala.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber her şeyi yiyen adamı izleyeceğiz.
Bugün ne yiyor arkadaşlar biliyorsunuz mu?
Evet.
Clash of Clans'taki barbarları yiyor. Bakalım izleyelim.
Evet, barbarı yiyor.
Başlatalım videomuzu. Elini koyma lan oraya.
Başlatalım. Evet, yanlışlıkla elimdeydi.
Clash of Clans yiyen adam. Lan oğlum.
Aa, kedi.
Şu an adam kediyle oynuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Evet, yemeğe geldi.
Evet. Bir karpuz. O karpuzun içinde ne var acaba?
Evet. Ne geliyor?
Çok merak ediyoruz. Ne çıkacak? Aha. Dev de oradan bakıyor.
Evet,
Evet. O karpuzun içinden düzgün tut şunu ya.
<laughs>
Aha.
Ve barbar.
Çok korktum ha. <laughs>
Ve kafası kesilmiş barbar çıkıyor. Göz kırpıyor.
Gözleri oynuyor. Gözleri oynuyor.
Göz kırpıyor. Elini ısırmasın.
Ne korktun arkadaş ya. Hem yiyeceksin bunu hem korkuyorsun.
Kapat kapat.
Onun içine
Yok ya artık.
ya bu nasıl insandır ya?
Ya böyle şakır şakır ses çıkıyor ya.
Aşağıda diyor lütfen bunu evinize denemeyiniz diyor. Attım arkadaşlar. Ne yazdığımı ben de bilmiyorum. La videoyu sallama lan ya. İzzet lan.
Al sen.
Sana demedim aslında.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şöyle.
Oha! Nasıl böyle büyümüş lan?
Kız karanlık değil mi?
Evet arkadaşlar. Arkadan kedi sesi geliyor ve barbarın
Allah bağırıyor. Oh, kanlı kanlı götür.
götür. Pat. Böyle şapur şupur yiyor ya. Yiyesim geliyor işte. Dev de oradan şaş şaş bakıyor.
Arkadaşın yiyor. Dev. Buna bir el at. Yine bağırıyor.
Ye. Götür.
Lan kediye verme lan.
Kedi kulak mı yer lan?
Deve ver. Dev bak orada bakıyor. Ben de yesin diye. Ne yapıyorsun lan?
Ortadan böl. Ortadan böl bakayım.
Aha. Burnunu da götürdü. Lan pis.
Bunu yeme be.
Lan sümüklüdür o ya.
Sümüklü sümüklü. Ay.
Mustafa bakamıyor arkadaşlar bakın.
Ay. Cidden iğrenç.
Üstündeki bu arada jöle arkadaşlar.
Aa.
Ay gözünü çıkarttı.
Ben gidiyorum.
Götür lan göz bebeği de mavi mavi. Aa tek göz oynuyor lan bunu. <laughs>
Midesini Şimdi böyle göz oynatıyor.
Ne yapıyorsun?
Evet. Kafayı direkt öldü.
Dediğim gibi jöleymiş, gördün mü? <laughs> Resmen jöle aldı. Ne yapacaksın lan onu?
Kedi gol.
Yavaş yavaş yavaş. Ayı. Yenir mi?
Çıkarmış ağzına ve dişlerini böyle. Adam artık ağlamak istiyor. Adam kalmadı ki ağlayacak.
Oğlum şöyle şey getirsene ya. Böyle ele koyulan şeyler vardı oynadı falan. Yani 1-0 yaptı biliyor musun?
Evet arkadaşlar, hala yiyor. Hala yiyor. Hala yiyor. Tabağı da yer bu. Yani biliyorum ben tabağı da yiyeceğini. Ulan tabağı ne biçim yandı lan. Suyundan mı iç? Onun içinde ne var acaba? Çok merak ediyorum Mustafa. Nedir sence onun içinde?
Arkadaşlar bir yandan yeni gelecek videoya hazırlanıyorum.
Bir yandan arkadaşlar PES 2020 oynuyor arkadaş.
Evet. Yolla oğlum. Yolla. Hadi Messi. Hadi. Yapıştır oğlum. Yapıştır.
Aha, devrilinin gözler açık kaldı böyle.
Griezmann'a giderken
Yemeyeceğim artık. Git al.
muhteşem bir pas geliyor.
Evet arkadaşlar, eline telefon almış. Granny oynuyor.
Hayır ya.
Granny'yi de yerde. Messi. Evet. Hadi küçük enişte. Abi bununla şut nasıl çekiyor?
Evet. Şu an Granny oynuyor arkadaşlar. Bu ne yapacak acaba?
Şut nasıl çekiyor?
Sanırsam yemekte Granny var.
Evet arkadaşlar. Umut abimiz devam etsin.
Öyledir. Köpekler bastı vallahi mahalleyi Mustafa. Hayırlı olsun. Neye? Köpekler bastı diye mi? <laughs>
Evet arkadaşlar, korktu. Granny'yi kapattı. Reklam geçeceğim arkadaşlar. Bu ne ya? Kafa topu 2 oynamak isteyenler gelsin.
Mustafa Ceren spor yapma.
Evet.
Ya.
Sahibinin adı.
He.
Heh.
Beşiktaş
Evet arkadaşlar, şunu şöyle şuraya alalım. Karnı acıkmış bunun. Ne yiyecek acaba?
Ay, beni yesin. İğrenç.
Granny iyi oynuyorum. Mustafa korkudan kapattı hemen. Oha. Ne oluyor?
I see.
Kaan abiler bunu şeyle oynuyordu. Hatırlıyorsunuz mu? Neydi şu kolun ismi? Ben telefonla oynuyorum.
Çift kafalı Granny var burada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Give me make back by Usband Clonatic. Onu yemeyi düşünmüyorsun değil mi lan? O ne şimdi?
Gel lan hadi. Götür oğlum götür. İşte böyle götür. Al bir tane başını ye. İki başlı insan mı olur? Yapıştır. İkisini bir arada yap. Yapıştır. <laughs>
Bir de gülüyor ya.
Korkutuyor. Evet şimdi.
Heh, baharatımız olmazsa olmaz diyor.
Karabiber döküyor. Hapşurmasınlar lan.
Şuna bak şuna. Gözüm kaşındı. Heh.
Evet şimdi ye.
Oğlum saçları maçları var lan bunun. Çift kafalı Granny mi olur?
Aa diyorlar böyle. Ye. Hayır. Hayır.
Oha kemiğe bak.
Hayır.
Ne kemik çıktı lan.
Şak. Ye bakayım.
Oğlum inşallah boğazına batar. Aha.
Dedi ki ne yapıyor lan bu diye.
Sen kim?
Isır.
Lan kemikli kemikli yiyor.
Beşiktaş maçı yapacağız galiba karşı takımla. Of ya, o izliyorum ya, iğrenç ya.
Götür oğlum bir tane kafasını. Yapıştır.
Bir ses geliyor. Granny'nin bebeği mi ağlıyor? Granny'nin bebeği ağlıyor.
İşte bu. Beşiktaş vs Beşiktaş.
Arkadaşlar geçiyorum burayı.
Orada Ümit abi bir şey yapsa oynarsın da. Öyle oynanmıyor değil mi?
Evet arkadaşlar tabağı da yiyecek ya hayvan.
Bunların normalde şeyleri vardı.
Kolları değil mi?
Evet şimdi ne yiyecek bu adam? Korsan var burada. Bekle geliyorum dedi. Tom Cruise. Oha. Bu ne lan Mustafa? Kutu geldi buna.
Bilmiyorum.
Oğlum kutunun kağıdını da yer bu hayvan. Bak bak.
Ya hayvan kutuyu açaydın mı? Ne hemen yedin götürdün? Ne var içinde? Oh. Mis mis yiyor vallahi. Oo, kutunun içinde altınlar var Mustafa. Oğlum sen altın da yersin. Hayvan.
Seni de yer.
Aha.
Akşam yemeğini yapsak ki.
Ve
Arkadaşlar bu hayvan altınlar yiyor.
Karşı takımı Galatasaray falan yapamıyoruz mesela.
yaparız.
Yapalım.
Aha, altının içinde bir şey var.
Ben öyle oynayabiliyorum.
Bir kafatası mı?
Öbür türlü oynayamadım.
Adam altın yiyor Mustafa, adam altın yiyor.
Altın yiyor ya.
Ne var lan onun içinde? Yavaş yavaş. Aha, kafatası mı lan o?
Kimin kafası? Bana hiç değil Mustafa.
Adam öküz gibi yiyor arkadaşlar. Vallahi öküz gibi yiyor.
İğrenç ya. İzliyor salak salak ya.
Aha, kafatasıymış harbiden. Pardon, elim geldi arkadaşlar oraya. Aha, şiş yapmışlar. Tavuk mu lan bu? Ne lan bu Mustafa? Kalp mi bu?
Bilmiyorum.
Attığına göre. Ya hayvan kalbi de yedi arkadaş ya.
Arkadaşlar bu adamın insan olduğuna bir...
Bak bak bak. Adam nasıl bakıyor Mustafa?
Iy.
Ah. Kalbim kalbim.
Siz izlenmiyorsunuz ya, ben kız olarak ben video çeksem adamlar beni izler.
Heh. Suyun içine akıtıyor lan. Mustafa mal mı bu? Uy, içine akıtıyor.
Değil mi Mustafa?
Evet.
Çünkü ben çok hayranım oluyordu.
Suyun içine akıtıyor.
O yüzden de kapattım.
Arkadaşlar perde geldi.
Evet arkadaşlar perde
Rahatsız etti beni.
Aa.
biraz çıktı.
Oh, kalbimi yedim valla. Götür götür. Şöyle Mustafa'yı da göstereyim.
Evet
Burada arkadaşlar kendisi böyle PES oynuyor.
arkadaşlar devam edelim.
Onun videosu da gelecekmiş. Onun habercisi oldu. Değil mi Mustafa?
Evet.
Dream League'de sıkıntı oldu. Onu indirdik. İnmedi. Yüklenmedi, bir şey oldu. La okları yeme lan ananı. Arkadaşlar bu her şeyi yemeyi çok seviyor. Heh, bir de o suyu içecek şimdi. Bak bak bak, bir daha karıştırıyor bak.
Evet.
Oo, Mustafa'nın tüyleri çıkıyor.
İğrenç.
İç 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 iç.
He?
Oh mis mis.
Kıpkırmızı olmuş suratın biliyor musun?
<laughs> Görüntüsüne bak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet, videomuz da bu kadardı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mustafa ne demek istersin bu adamın hakkında?
Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar şunu çok merak ettim. Biraz onu izleyeceğiz biz.
Ve evet, belki izlenebilir. Ama bence o kötüymüş.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Reklama hiç gerek yok. Bu adam hakkında ne düşünüyorsun Mustafa?
Hoşçakalın. Bay bay.
Tepkimizi söyleyelim.
Bence o adam insan değil.
Evet arkadaşlar, o adam hayvan. <laughs> Bu kadar. Hadi görüşürüz.